Birileri Var programının sunucusu Berna Kerimoğlu'nun evinin güzergahında trafik kazası yaptığı öğrenildi.
Efendim anne?
Ha oğlum, haberlerde gördüm şimdi. Berna kızımız trafik kazası geçirmiş. Yoğun bakımdaymış. Haberin var mıydı senin?
Yo, ben de senden öğrendim şimdi. Tamam, ben ilgileneceğim, sen merak etme. Şimdi kapatmam lazım.
Ha, tamam çocuğum, tamam.
Gel. Yüzbaşı Banazlı.
Gel Ali, otur şöyle. Şu bana bahsettiğin gazeteci kız. Arabasıyla kaza yapmış, şu anda hastanede. <laughs> Ama durumu iyi.
Haberim var komutanım. Ama bence tesadüf değil. Berna, Mithat Sargon ve Bence ile ilgili haberler yapıyordu çünkü.
Hı. Ben de öyle düşünüyorum.
Komutanım, Berna'yı koruma altına almamız lazım. Bu adamların acıması yok. Gözünün yaşına bakmazlar.
Emniyet gerekli tüm tedbirleri aldı, merak etme. Nadia hala evinde mi?
Ah. Çelebi abi başında dursun diye tembihledim ama işte.
Kız kaçmış değil mi?
Maalesef komutanım.
Demek Çelebi artık yaşlanmış. Artık Nadia'nın icabına bakma vakti geldi Ali. Eminim bize anlatacağı çok şey vardır.
Emriniz ne komutanım?
Kızı bul. Ne biliyorsa öğren, sonra bana haber ver. Sabaha kadar vaktim var. Gün ağarırken bir operasyonla Nadia'yı alacağız ve adalete teslim edeceğiz.
Yalancı pislik. Annemin yerini biliyormuş. Adi herif. Ne yaparsan yap artık beni kandıramazsın Mithat. Sen de Ahtapot da avucumdasınız.